Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Cube Soccer oynuyoruz. Ben Berkay. Abim de yanımda da abim var. Hoş geldin abi.
Hoş bulamadık. Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen <laughs> oyunumuza başlayalım arkadaşlar.
Kırmızıyım.
Tamam. Ben de maviyim. Da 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 da. Aha, benim burnum var ha.
Aa, ben de onu seçeceğim ya.
İyi tamam, diğerini de seçeriz. Arkadaşlar bu çok komik oyun yani. Oo, bende çok oyun var kasıyor.
Allah!
Hadi bakayım. Arkadaşlar böyle komik oyun yani. Bak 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 bak. Arkadaşlar çok fena kasıyor.
Ya kastığından hep geberiyorum senin sayende.
Hayır bas sadece ha. Kasma bitti ha. Yuu. Arkadaşlar çok fena yaptık.
Oo!
Oha! Adamın elleri bir yana uçtu la. Yo!
Ya!
<laughs>
<laughs> Adam gitti ben.
Valla direğe tutundu. Ulan teke karşı tek oynuyoruz ha. Teke karşı iki oynuyorlar.
Lan.
Aa! Vurdu. Oo, sana yok lan. Ana gol attı. Dipten abo.
Arkadaş.
Sen şeyin dışarı gidiyor ha.
Hayır, görünmez adamı görüyor musun?
Tek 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 tek. Geldi mi?
Kaleyi koruyorum lan.
Geldi.
Arkadaşlar böyle olmaz.
Out. Arkadaşlar çok süper oldu. Hop. Hop. Up versiyon ya.
Za. Ah! Vurmuyor.
<laughs> Oo. Arkadaşlar en iyisi biz yeni oyun açalım. Delirdik. Arkadaşlar bekle. Arkadaşlar görünüz. Tamam, aynı adamları
Ya di.
tamam seçili. Ana almıyor iki adamı aynı anda. Yo biz oha teke karşı dövüşüyoruz artık. Hadi. Yusuf'un adam da gitti ha. Bu nasıl bir aşağıya. Oha. Oha. Oha.
Arkadaşlar oyundan çıkıp girelim.
Evet.
Nasıl bir oyunsa.
Hayır, oyunumuz sapıttı.
Sıçımık oyun.
Arkadaşlar şunu da çekeceğim. Şöyle yaptığımı. Bir de şunu da. Şunu da arkadaşlar. Arkadaşlar hemen açalım. Arkadaşlar şu an amcam geldi. Ay, arkadaşlar hemen başlayalım tekrardan. Gel abi. Arkadaşlar şu an amcamız geldi.
Şöyle başlayalım. Gel gel. Hadi oyun başladı.
Dur beni bekle. Hemen videoyu
Arkadaşlar hemen videoyu durduruyorum.
Dur be amca sen bir başlamadın.
Evet arkadaşlar, yanımda amcam var. Amca.
Hoş bulduk.
Bugün siz arkadaşlar, şimdi de amcamla yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar kasıyor oyun. Arkadaşlar gol.
Kasma düzeldi.
Şu an arkadaşlar abim tatilin geldi.
Gol.
Başla amca. Hii, kalem yedi.
Ha!
Arkadaşlar şu an amcam mı yenecek ben mi? Çok gizemli bir savaş. Top yedi.
Savaş değil futbol.
Top yedi.
Gol!
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an abim de yanımda. Hadi. Ya hayır.
<laughs>
Arkadaşlar 1'e 3 alıyor amcam.
Üçün birini aldın. <laughs>
Evet. Hadi ya. Oo, aldı arkadaşlar.
Ay.
Gel bakayım.
Lan kendime atıyorum, böyle bir şey yok.
Hayır. <laughs>
Çok heyecanlı.
Hadi bakayım.
Ha ha.
<laughs> Son bir arkadaşlar.
Arkadaşlar bu son savaşım. Sonra da video keseceğim bu. Bunu kim yensin sonra da savaşı keseceğim.
Lan kendime gol attım lan.
Aa, aldım.
İnanılmaz bir futbol arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar oyun çok komik. Komik oyun yapmışlar. Hadi.
Gol!
Hadi.
<laughs> Ha, bitti.
<laughs> Evet arkadaşlar, videosunun sonuna gelin. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın ve yorum atmayı unutmayın. Yorum atarsanız ve like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. İyi oyunlar, iyi oyunlar. Bay bay.